Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, craftrise veya sonoyuncuda nasıl hile açabileceğinizi göstereceğim. İçinde X-ray olsun, aimbot olsun, insanları gösterme falan her şey var arkadaşlar. E, o zaman hiç yani lafı uzatmadan hemen size nasıl indireceğinizi göstereyim. Evet arkadaşlar, açıklamada vereceğim linkten hilenin sitesine giriyorsunuz. Ondan sonra download'a basıyorsunuz. Ve noise nokta yani noise sıfır nokta yedi nokta D L L ya da noise artı nokta D L L'ye tıklayacaksınız. Artı olan bence daha güzel. Burada da zaten yanda hileleri görebilirsiniz. Ee, buradan noise artıya tıklıyoruz. Ondan sonra ya link bir ya da link ikiden işte reklam falan çıkacak bu arada. Yanlış şeyi indirmeyin, dikkat edin. Yani hileyi indiriyorsunuz. Link bir ya da link ikiden. Hile indirdikten sonra oyunu açıyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz. Şimdi size çalıştırmayı göstereceğim. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyunu açtık ve hileyi açacağız şimdi. Hilenin verdiği klasörü açıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir klasör. Buradan e, eğer craftrise C R injektörü, sonoyuncuysa S O injektörü açıyorsunuz. Ben craftrise'da olduğum için C R injektörü açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra sizi buraya atıyor. Buradan Noise artı D L L'ye tıklıyoruz. Aç diyoruz. Ve Inject Successful dediyse başarıyla indirmiştir arkadaşlar. Şöyle reklamları kapatalım. Tamama basalım ve kapandı. Gördüğünüz gibi burada Noise artı dedi. Burada da zaten hileleri gösteriyor. Oyuna dön dedik. Ee, sağ shift, ins-, insert falan o tuşlarla açabiliyorsunuz. Ben şimdi sağ shift'e bastım ve buradan got it dediğinizde evet artık yapabiliyorsunuz. Ee, aim assist otomatik nişan alıyor ama bu sonoyuncu da daha da iyi çalışıyor arkadaşlar. Bu Noise Plus hilesi sonoyuncu için daha iyi. Sonra Trigger bot var. Bu rakip yani şu imleç var yani nişangah. O rakibinizin üzerine böyle geldiğinde otomatik vurmasına yarıyor. C P S'i ve mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Makrolar var. Bu sol tıklamaya yarıyor ve blok kırma özelliği var. Sağ tıklamada da aynı şekilde yemek yeme özelliği var. Sonra otomatik olta atması var. Yani hile gerçekten güzel bir hile. Players'tan insanları görme hilesi, sandıkları görme hilesi gibi şeyler var. Hayvan görme, zombi görme. Sonra hangi hayvanlar, hangi zombiler onları da ayarlayabiliyorsunuz. World kısmına gelelim.
Ee, X-ray var. Güzel. Sonra bu no ne diyor ya, buraya tuş atabiliyorsunuz. Mesela ben bastım, X'e bastım. Artık X'e bastığımda gördüğünüz gibi e, X-ray açılıp kapanıyor. Madenlerin falan yerini gösterebiliyor. Gösteriyor yani. Ben bu şekilde iki yüz yirmi dokuz bin dinar kastım. Yani bir saatte falan. İyi, kolay oldu. Ondan sonra arkadaşlar Chest Stealer'da e, otomatik gördüğünüz gibi buradan şey otomatik sandığı topluyor yani bunu açarsanız eğer. Kendisi açıyor, topluyor ve kendisi kapatıyor. Burada el animasyonu var. Bu ne şimdi? Bir dakika. Bunu ben de bilmiyorum. Hand animasyonu. Bunu kapat. Bu, bu ne lan? Draw distance. Ha. İnsanlar arası mesafeyi gösteriyor herhalde. Tamam. Kapatalım geri. Bu blink güzel bir şey arkadaşlar. Bunu denerseniz anlatmak istemiyorum şimdi elli yıl. Güvenli yürüme var. Yani düz yürüdüğünüzde zıplamadığınızda düşmüyorsunuz. Hemen test edelim. Tıkladım, açtım. Şöyle gidelim mesela şöyle. Yürüyorum. Dur. Şöyle yürüyelim. Gördüğünüz gibi otomatik kendisi eğiliyor. Ama ben biraz fazla oynadığım için gitti. Neyse. Burada kendiniz config yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hile bu şekillerde arkadaşlar. Bir sürü güzel özelliği var. Siz de oynayıp eğlenebilirsiniz ve ban riski yok. En güzel bir olay. Zaten çoğu kişi bu hileyi de kullanıyor. Başka bir tane daha hile var. Eğer onu da istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.